Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pankek yapacağız. Malzemelerimiz 2 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 paket şekerli vanilin, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı toz şeker, 350 miligramdan biraz fazla süt, 2 su bardağına denk geliyor. 3 bardak un. Şimdi yapımına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, ilk önce yumurtamızı koyuyoruz. Daha sonra şekerimizi, daha sonra sıvı yağımızı. Bunları mikser yardımıyla çırpıyoruz. Daha sonra sütümüzü ekliyoruz. Vanilyamızı ekliyoruz. Kabartma tozumuzu da ekliyoruz. Tekrar mikserle karıştırıyoruz. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Şimdi pişirmeye geçebiliriz. Arkadaşlar, pişirmeden önce altına biraz zeytinyağı süreceğiz. Fırça yardımıyla şöyle yaydırıyoruz. Arkadaşlar, ben bu tavayı kullanıyorum. Siz de bunun gibi buna benzer tavalar kullanabilirsiniz. Tefal'in tavası, çok memnunum. Size de tavsiye edebilirim.
素敵な楽しかった。
Evet arkadaşlar, pankeklerimiz pişti. Sunuma hazır. Biz çikolata ve muzla yemeyi tercih ediyoruz. Siz ne isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.